Hepinize çok teşekkür ederim sunuyorum. Gençler, e,
Ya karı! Ay bak şimdi bu ne konuşuyor sabahtan beri ya, millet susturuyor. Küçük boyundan millet susturuyor ya.
He bir bacak boyuna.
Bir bacak boyundan millet mi susturacaksın?
gençler e, lütfen biliyorsunuz e, yirmi dört tane şehit verdik. Ama e, maalesef vermeye devam ediyoruz.
Başımız sağ olsun. Başımız Türkiye'nin başı sağ olsun.
Vatan sağ olsun!
Vatan sağ olsun.
Konuşacağım lütfen. Eğer kesmeseniz sizi aydınlatacağım yani.
Reis! Koca reis!
E, yirmi dört tane şehit verdik.
Reis!
Ondan önceki gün beş tane polisimiz şehit. dört tane e, vatandaşımız e, o şeyde o da şehit olmuştu. Bugün, dün, dün akşam yine şehit verdik maalesef. Ama bunlar tabii ki üzücü.
Başımız sağ olsun.
Provokatörlüğe gelmeyelim. Sükunetimizi koruyalım. Türk milleti asildir. Bu her zaman bu biline. Türk milleti, Türk toplumu kimseye, e, çapulculara bir karış toprak vermeyiz. Biz Fatih'in evlatlarıyız. Biz Çanakkale'de, ondan sonra Kurtuluş Savaşı'nda şehitlerimizi verdik. Bu anlı şanlı Türk bayrağımızı şehitlerimizin kanıyla yorulmuştur. Bu iyi biline ve lütfen sükunete gelmeyelim ve provokatöre gelmeyelim. Ee, yani şehitlerimize lütfen bir Fatiha okuyalım. Yani rica ediyorum arkadaşlar. Yani bugünlerde acı günler ama maalesef yani vermeye de devam edeceğiz gibi geliyor. Siyaset yapmak istemiyoruz ama maalesef böyle. Ama Türkiye, Türkiye Kürt Türk kardeştir bu biline. Yani bu Kürtlükle ilgisi alakası yoktur.
P K K kalleştir.
P K K ayrı bir örgüttür. Bunu kesin, bu böyledir. Ee, kesinlikle yanlış algılamayın. Yani Kürt Türk kardeştir. Bu bir pro, e, provokatör bir...
P K K kalleştir. Söylesene.
Ama Türk Türk evet.
Kardeşim, Türk kardeşim, P K K kardeşim, Türk Türk kardeşim, P K K kardeştir, Türk Türk.
Evet.
Vatan için her şey, vatan için her şey, vatan için her şey,
Vatan için her şey, vatan için
Her şey, Gençler bir saniye, bir saniye.
Lan Ramazan, lan Ramazan.
Unutmayın gençler bak. Bu Kur'an-ı Kerim'de de yazıyordur. Bu gerçektir. Şehitler ölmez, Allah katında onlar diridir. Çünkü onlar şehittir. Peygamber Efendimiz'den sonra en büyük mertebe şehitlik mertebesi. Bu böyle bir yere ama çok şimdi bir sonraki bilmiyor. Ama bu böyledir. Ben size sonsuz teşekkür ederim sunuyorum. Provokatörlüğe gelmeyin. Biz Türk milletiyiz. Biz kimseye toprak vermeyiz, bölünmeyiz. Bir, bir, bütün bir milletiz. Kürt Türk kardeş bu böyle birine. Ülkemizde kimse bölünmezler. Bölünmez kimse bölünmezler.
Şehitler ölmez.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sonsuz teşekkür ederim sunuyorum.